Şah.
Yok öyle bir şey.
Fil de alabilirdin.
Ah, doğru. Buraya odaklandım ben. Oraya hiç bakmadım bile. Çağan, gözlükler olmayınca tahtayı net görebiliyor musun? He?
Gözlükte daha iyi görüyorum sanki.
Bulanıklık var mı tahtaya gözlüksüz baktığında?
Yok.
Bulanıklık yok. Var mı? He?
Yok.
Yaptım saçmalığa bak. Şuraya dizdim. Tek sıra halinde. Al işte. Saçmalık.
Öğretmen tekli sıra olun diyor.
Geri gel bakalım.
Dur. Ne yaptım ben? Tek tek gidecektim değil mi? Yo, iki de gidebilirim. Tamam. Nasıl? Ha, çapraz gitti. Değil mi?
Hı hı.
Evet. Tüh. Eyvah eyvah. Ne yapıyoruz biz? Saçmalıyoruz yine. Böyle geçemem.
Aa, kale.
Evet, kale var. Kale var, fark ettim. O zaman dur. Ne yapacağız?
Şahı oradan kaçabilir.
Evet. Ah. <laughs> Aa, nasıl görünüyor? <laughs> Evet, çok bir şey başarmış gibi sevindiydim. Neyi planlıyorsun ki oraya gelerek? E, güle güle.
Mat. Hayır, alamazsın aşağıda.
Neyi? Ana!
<laughs>
Sen o yüzden onu... <laughs> Tüh.
Evet edeceğim baba.
Buradaydın. Bir dakika, sen burada değil miydin?
Evet. Ay, buradaydım.
Oğlum, buradan oynadım ben sana. Nasıl orada oluyorsun?
Hayır, buradaydım.
Burada değil miydin Çağan?
Kaleye almıştım.
Oğlum, burada değil miydin?
Kaleyi, hayır, kaleye almıştım.
İşte notasyonlar bu yüzden önemli. Notasyonlar güzel yazacaksın, unutma.
Tamam tamam.
Ee,
Kaç?
hı.
Vezir de gitti.
İş mi şimdi bu?
Bura bura.
Biliyorum.
Şah.
Oo. Yo, kaçabilirim. Buraya. Değil mi?
Hı hı.
Gidemem. Buraya kaçacağım haliyle. Başka seçenek mi var?
Ne fark etti ki? Hiçbir şey. Böyle gelmeyi planlıyorsun değil mi?
Hı.
Anladım. Terfi ettireceksin. Beni burada oyalayıp terfi ettireceksin.
Hayır.
Nedir planın?
Sus, anlarsın. Oyna.
Aklıma gelen bu. Beni burada sıkıştırıp oyalayarak
Oyna. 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 Mat. <laughs>
<laughs>